Selamlar Kova burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Kovalar, yani normal burcumuz, Ay Kovalar, Venüs Kovalar ve Yükselen Kovalar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Kova burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bana söylemek istediğiniz şeyler olursa oradan yazabilirsiniz. Evet, hazırsanız o zaman bir bakalım. Enerji kehanet kartlarıyla açılımımıza başlayalım. Genel enerjinizde ne var ne yok acaba sevgili Kova burçları? Evet, kovalar. Hmm. Arkadaşlar çiçeklenen bolluk kartı gelmiş. Bir şeyler yeşertmeye çalışıyorsunuz. Ama bunu stratejiyle yapıyorsunuz. Bakın strateji kartı gelmiş. Ve beşinci çakra. Şimdi öncelikle beşinci çakrayla başlayalım. Kalan kısımları anlatacağım. Beşinci çakra neresi? Boğaz, boğaz çakramız. Şurası. Evet. Rengi böyle turkuazımsı bir mavidir. Güzel bir e, çakramız kendisi. Söyleyemediklerimizin böyle içimizde patladığı. Ya bazen olur ya içimizde ya yüzleşememişsiniz. Bir şeyle biriyle yüzleşememişsiniz. İçinizde birikmiş bir şeyler arkadaşlar. Şimdi bazı şeyleri içimize attığımız zaman ne oluyor? Yani orada işte içeriden yaralıyor bize. Bu kronik rahatsızlıklarınız varsa özellikle sürekli boğazınız ağrıyorsa sebepsiz yere olan şeylerden bahsediyorum. İşte soğukta kaldım, dondurma yedim buz gibi, buzlu su içtim. Sonra boğazım ağrıdı. Böyle şeyler değil arkadaşlar yani. Şimdi sebepsiz ya da çok böyle sürekli boğazınızla alakalı probleminiz varsa, yani son zamanlarda özellikle belki böyle içinizde kalan söyleyemediğiniz bir takım şeyler olabilir. Hani rahatlamamız gerekir ya, bazı içimizde birikir. O stres burada bir yük oluşturuyor. Boğazımızda böyle bir rahatsızlık olabilir. Ya söyleyemediğiniz şeyler var ya da bir şeyleri söylemekten artık usanmışsınız. İfade ediyorsunuz, anlamıyor karşı taraf. Olur ya, en sıkıntılısı da budur yani hani. Bazen içimizde söyleyemediklerimiz bizi yorar. Öyle bir yorar ki içeride sanki böyle saatlerce ders anlatmış bir öğretmen gibi oluruz. Bazen de bıkmışızdır artık anlatmayı. Yüz kere söylemişizdir bir şeyi karşı taraf hani yani hani siz söylemişsinizdir, <laughs> köşedeki bakkal amca söylemiştir. Ondan sonra birisine bir şeyleri işte şurada <laughs> arımaya söylemiştir. <laughs> Demiştir ki böyle arımaya arımaya işte niye geldin bu tarafa <laughs> falan diye. Yani söylemiştir söylemiştir ama bir şekilde hiçbir çözüm olmamıştır yani. İçimizde birikmiştir bazı şeyler. İşte böyle bir durum. Yani hani siz o kadar fazla konuşmuşsunuz ya da o kadar susmuşsunuz ki içinizde bir şeyler birikmiş. Yani boğaz çakranızla alakalı gündemleriniz olduğunu görüyorum. Söyleyemedikleriniz ya da söyleyip karşılık bulamadıklarınız içinize dert olmuş, yük olurmuş insana yani.
Ve artık böyle hani bir şeyler yeşertmek için stratejiyi izlemek de sizi yormuş biraz belki. Hani böyle bir şeyleri orada böyle devam ettirmek için, direnmek için, bırakmamak için işte ifade etmeye çalışmanız ya da bazen susmanız içinizde artık yormuş. Strateji izliyorsunuz. Yani böyle artık duygudan çok tekniksel, taktiksel izli, ilerleme kat ediyorsunuz ama tam istediğiniz şeye yola yani sürekli bir uğraş halindesiniz ya. Çok savaşıyorsunuz. Hep bir savaş. Bir tık böyle yorgunluk enerjisi gördüm size. Ya his, hissettim yani onu açıkçası. Böyle bir boğaz çakrasından kalp çakrasına doğru indi şu an <laughs> enerji. Tam böyle strateji izlemekten böyle kalbiniz buz tutmuş. Artık hani duygu düşünmeyeyim. Hani ya tutarsa diye bütün teknikleri izliyorum yani. Hani bir komutan gibi her şeyi izliyorum falan gibi düşünüyor olabilirsiniz yani. Hani. Evet. Genel enerjiniz böyleydi. Süreç biraz ağır geçiyor sanıyorum sizin için. Bakalım aşk hayatınız nasıl peki? Aşk hayatınızda neler oluyor? Onlara bakalım. Sonra da kariyere bakarız. Öyle devam ederiz. Sevgili kovaların aşk hayatı genel olarak nasıl? Evet. Kişinin nasıl bir profili var peki? Evet arkadaşlar, şimdi e, öncelikle genel olarak aşk hayatınızı sordum. Aklınızdaki kişiyi sordum. Öyle bir bakalım. Şimdi genel olarak aşk hayatınızdaki durumda şimdi sürekli bir engel aşmaya çalışma durumundan yorulmuşsunuz. Yani birinin engelini aşmaya çalışıyorsunuz. Birisi için uğraşmaya çalışıyorsunuz. Kendi düzeyinizde. Kendi çabanızla, kendi enerji seviyenizi kullanarak. Yani hani herkesin savaşma taktiği farklıdır. Herkesin uğraşma taktiği farklıdır. Belki bu kişi de sizin özgünlüğünüzü seviyordu zamanında. Böyle bir durum yaşanmış olabilir. Nedense öyle hissettim yani. Değnek yedilisi kartı bir engel aşmaya çalışıyorsunuz. Bazılarınız yani aktif bir savaş halinde, yanınızdayken bile onun yani hani onunla bir savaş halinde onu aşmaya çalışıyor, ona ulaşmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bazılarınız da yani sosyal medya engelin olabilir aranızda. Yani karşı taraf sizi engellemiş olabilir ve siz ona ulaşamıyor olabilirsiniz. Söyledikleriniz ona gidiyor mu, gitmiyor mu bilmiyor olabilirsiniz işte.
E, söyleyemem ama gerçekten bir şekilde görüyorum bir yerden. Beni engelledi. Onun içimde kaldı bazı söyleyemediklerim falan diye. Girişte de zaten boğaz çakrası vardı ya. Yani beraber olanlar yüzüne karşı söylüyor. Hiçbir işe yaramıyor. Beraber olmayanlar da söylüyor ama ulaşmıyor. Öyle bir durum. Yüzleşmek istiyorsunuz onunla. Yani adalet kartı bir yüzleşme yaşamak istiyorsunuz ama engelleri aşamıyorsunuz bir türlü. Yani o engel aşılmıyor. Yüzleşip konuşamıyorsunuz. Açık açık bir şey de ifade edemediğinizi görüyorum. İmparator kartıyla hayatınızın kontrolünü elinize aldığınızı görüyorum. Yani o karlı dağları aştım. Ben o kontrolü elime aldım. Ben bu tahta boşuna oturmadım. Kimse beni indiremez. O yüzden hani ben böyle kendimi işte egomu yerlere serip işte ne olur beni affet ya da işte ben hatalıydım falan deyip moda giremem şeklinde düşünüyorsunuz. Bir tık da ego yaptığınızı görüyorum arkadaşlar. Yani hani onu da söyleyeyim. Bir tık egonuz var yani hani. Kendinizi yani bir şeylerin düzelmesini istiyorsunuz ama bunun için gururunuzdan da vazgeçmiyorsunuz. Niye? Bunu sorgulamanız lazım bence. Niye gururunuzdan vazgeçmiyorsunuz? Çünkü incinmek istemiyorsunuz. Kontrol sizde kalsın istiyorsunuz. Ama o kişiyi hayatınızda da istiyorsunuz. Şimdi peki gururunuzdan daha mı kıymetsiz oluyor bu kişi? Yani bu kişiyi gururunuzdan daha fazla sevmiyorsunuz. Doğru mu? Bunu bir tık sorgulamanız gerekiyor. Yani burada bir çünkü yüzleşmeniz gereken bir durum var gibi. Yani öyle olmayabilir. Soruları soruyorum kartlar, kartlara dayanarak. Kartlardan <laughs> aldığım yetkiye dayanarak soruyorum. Şimdi bu kişinin nasıl bir profili var peki? Aklınızda bir kişi var. Genel kısım böyleydi aşk kısmında. Şimdi bakın toprak enerjisi çok deli baskın aldım. Toprak, e, Boğa, Başak, Oğlak enerjilerini çok baskın bir şekilde alıyorum. E, bazılarınızın hava da olabilir ama daha çok toprak enerjisi aldım. Yani ikizler, terazi, kova, toprak, hava karışım bir haritası da olabilir. Mesela işte burcu Oğlak'tır, yükselen terazidir mesela, böyle bir şey de olabilir. Ama genel olarak böyle, yani toprak çok baskın aldım dediğim gibi. E, burçlara şey yapmayalım çünkü kolektif açılım. O yüzden biraz karakterini söylemek istiyorum bu kişinin. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdi bu kişi e, genel olarak duygusal olarak dengesini muhafaza etmeyi başarmış, şifalanmış, iyileşmiş bir karakter. Yani siz tam olarak iyileşememişken bir şeylerden bu kişi hemen kendini toparlamış, hayatına devam edebilen bir karakter olabilir. Ve Tılsım Yedilisi kartıyla bakın hani e, şey gibi düşünün denge kartı. Bu kişi çoktan böyle bir şeylerin e, olmadığını anlamış, kendi yoluna bakmış, artık iyileşmesine odaklanıyor. Belki acısını çekmiş, yaşamış falan filan ama her şeyle yüzleşmiş, artık kendi ruhsal iyileşme sürecini kabullenmiş yani. Tılsım Yedilisi kartı bu kişi çok yetenekli olabilir. Yani çok donanımlı bir karakter olabilir. Genel olarak e, yani böyle el attığı her şeyi başarıyor olabilir bu kişi. Çok yetenekli. Yani böyle size çok fazla adım atmış, çok uğraşmış bir karakter olabilir. Size çok yatırım yapmış bir karakter. Bakın yani hani böyle İki günlük bir insan olarak bakmamış size yani. Size çok fazla yatırım yapmış, çok uğraşmış sizin için. Sizin de yeteneklerinizin farkına varmış. Yani mesela ondan bambaşka farklı yeteneklere sahip olsanız bile sizi böyle e, desteklemiş bir karakter olabilir. Sizin arkanıza durmuş, desteklemiş, sizin için uğraşmış. Her zaman böyle e, sizin iyiliğiniz için uğraşmış, sizi düşünmüş bir karakter olabilir ama iletişim sıkıntısından dolayı burada hiçbir şey size geçmemiş. Tılsım yedisi kartıyla burada bir yedi seviyesinde bir inşa var, görüyor musunuz? Sizin göremediğiniz şey belki de bu olabilir. Bu kişi uğraşmış, siz şey ya o zaman göremediniz duygusal olarak hazır değildiniz bir şeylere ya da sizin için hani olması gereken bir şey gibi geldi. Halbuki kimse size öyle davranmamışken size öyle davranan kişiymiş bu kişi. Yani burada birazcık bir kıymet bilmemezlik var arkadaşlar. Açıkçası kovalar. Bir tık buna böyle bir eğilelim, olur mu? Hani. Şimdi böyle bir durum var. Çok yatırım yapmış, çok uğraşmış ama siz bunları görmemişsiniz. Sonra ne yapmış? Bir şeylerin olmadığını, sizin bambaşka insanlar olduğunuzu fark etmiş. Acısını çekmiş, yasını tutmuş, denge kartla artık şifalanmış, dengesine varmış yani. Artık iyileşmiş bu kişi. Siz onun tam tersiniz. Böyle bir karakter bu kişi. Kim olduğunu artık anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bayağı anlattım çünkü kim olduğunu. Şimdi evet. E, şimdi karşıdaki kişi kupa ası kartıyla bakın. Duygusal olarak size bir hamlede bulunmak istiyor. Duygusal olarak arkadaşlar. Şimdi bunu siz görebileceğiniz bir şey değil. Bu duygusal, zihinsel, iç dünyasında olan bir şey. İstiyor sadece yani. Hani somutta bir eylemden bahsetmiyorum. Hani hemen bana adımı atacak gibi bir şey demeyin. Öyle bir şey, şu an bir şey söylemiyorum. Kupa ası kartıyla duygusal olarak bir şeyler yapmak istiyor. Mesela özlüyordur. Retro enerjisindeyiz zaten şu an. Merkür retrosu enerjisi. Özlüyordur. Bir şeyler yapsam mı falan gibi böyle içinde bir seviyesinde. Hani aslında acaba böyle tam olarak e, duygusal olarak işte hakkını yediğim durumlar mı oldu falan. Hala belki kapanmamış bir şeyler olabilir. Bir seviyesinde ama çok güçlü duygular değil bunlar. Hani şey gibi. Bakın nilüfer çiçeği vardır bu kartta. Kupa ası birinci seviye. Kupalar on tane, bu birinci seviyesi. Üstte nilüfer çiçekleri var. Görüyor musunuz? Şu yeşiller. Şimdi bu nedir? Nilüfer çiçekleri varsa bir suyun üstünde biz altını göremiyoruz suyun ama biliriz ki orada bir yaşam enerjisi vardır. Yani altta yaşayan ya bitkiler ya canlılar bir şeyler var. Balıklar malıklar. Yani bir yaşam varsa nilüfer vardır. Şimdi bu kişinin duygusal olarak düşündüğü şey de acaba orada gerçekten bir yaşam olabilir mi? Bunu sorguladığı, düşündüğü bir süreçte olduğunu görüyorum. Yani hani ben dibini göremiyorum bu şeyin. Suyun dibini göremiyorum. Suyun dibi bulanık ama bir yaşam enerjisi olabilir belki de. Hani belki bir gönderme yaptınız oradan, hani ufak bir ümitlendi falan filan ama iç dünyasına tamamen. Evet. Size geldiğimde ise değnek dörtlüsüyle yani hem bu kişiye güveniyor olabilirsiniz hem de böyle hani hmm, güvenli alanınızdan pek çıkmak istemiyor gibisiniz yani hani. Yani böyle çok düzeninizi bozma edanız yok. Hani ben düzenim bozulmasın, keyfim kaçmasın kafasıyla böyle düşünüyor olabilirsiniz. Rahatınızı bozup da hani böyle bir şeylerle yüzleşmek istemiyorsunuz ama bir yandan onunla aranızda bir güven çatısı var. Kurduğunuz bir düzen var. Yani onunla o kurduğunuz çatı sizin hoşunuza gidiyor olabilir baktığım zaman. Evet.
Şimdi Kılıç Şövalyesi'yle bu kişiye karşı böyle çok hızlı, depar atan adımlar <laughs> attığınızı görüyorum. Böyle özellikle iletişime geçmek için sürekli böyle bir şey göndermeler, bir şeyler işte mesela ne bileyim. Ya berabersinizdir mesela, sürekli görüşüyorsunuzdur, aynı evde yaşıyorsunuzdur. Sallıyorum mesela. Hani denk geldiğiniz bir alandaysa işte onun duyabileceği şekilde onun ilgisini çeken bir şeylerden konuşmak. Ya da sosyal medyadan bir gönderme yapmak. Hani sizi engellese de bir şekilde bir fake'ten bakıyordur falan diye, ne bileyim. Ya sahte hesaptan bakıyordur diye. Ya da profilinize bir şey yazmak vesaire. Bir şekilde ona böyle hıp hızlıca sürekli iletişim kuracak göndermeler, iletişim kurmak için sinyaller, bir şeyler gönderiyorsunuz. Kılıç şövalyesi çok düşünmeden yapıyorsunuz ama bunları. Hani böyle depar atar gibi. Şunu yazıyorum hemen böyle işte <laughs> falan gibi. Çok hızlı hızlı bir şeyler yapmaya çalıştığınızı görüyorum bu kişiye karşı. Karşıdaki kişi de şeytan kartıyla diyor ki bu çok zehirli ve toksik bir hal aldı artık diyor. Şeytan kartı nedir? Bağımlılıklar, zehirleme, yani hani içimizde bizi zehirleyen, böyle esir tutan şeyler. Bakın burada zincirle bağlı kişiler değil mi? Yani bu zincirlerimi artık kırmak istiyorum diyor. Yani ben bu es beni diyor bu mansion'dan çıkarın diyor. Beni bu esaretten kurtarın artık diyor. Bu zincirleri kıralım artık diyor. Kendisi bu şekilde düşünüyor. Bu çok toksik bir hal aldı. Bununla yüzleşmeye gerek var mı diye düşünüyor arkadaşlar karşıdaki kişi. Yani enerjiler tam tersi olabilir bu arada. Hani aklınızdaki kişi ve siz aranız, sizin aranızdaki bu durumu anlatıyorum. Sizin tarafınız ve e, aklınızdaki kişi tarafını hani kendiniz belirleyebilirsiniz. Eril dişile göre şey yapabilirsiniz. Eril erkek demek dişil kadın demek değil arkadaşlar. Bununla alakası yok konu. Sadece genel olarak enerjilerden bahsediyorum. Hepimizde kadında da eril dişil enerji var. Erkekte de eril dişil enerji var. Eril erkek, dişil kadın demek değil. Altını çiziyorum. Yani dişil daha akışta kalan, eril biraz daha hani böyle hani kontrol ele alan taraf gibi böyle hani çok yüzeysel ifadeyle böyle düşünebilirsiniz. Bu da demektir ki enerjiler hep değişir. Bu yüzden de hani kolektif açılım olduğu için bir taraf siz, bir taraf karşı taraf. İkinizin arasında yaşanıyor. Hangi taraf siz ona göre alabilirsiniz. Şimdi böyle bir durum. Esaretten diyor beni kurtarın artık diyor. Beni diyor artık çıkarın diyor buradan. Yani adoslar diyor. Aziz kartla sizin bakın arkadaşlar fark etmeniz gereken şey nedir burada? Bambaşka insanlar olduğunuz arkadaşlar. Çok bam farklı insanlarsınız. Yani şu demek değil. Ortak noktalarınız çok fazla vardır eminim. Yani hani zaten bu yüzden bir bağlantı oluşmuş arada. Yani bir şekilde bir ortak nokta bulunmuş zaman. Ama o kadar çok farklı sizin bir arada tutman, tutulmanız yani birbirinize tutulduğunuz kesin arkadaşlar. O yaşanmış ama yani ya yaş farkınız var. Ama bu yaş farkından kastım size engel olacak bir yaş farkı bazılarınız için.
Bazılarınız için ise e, bu kişiyle olan durumu mesela ya bir kültürel farklılık ya dini bir farklılık size engel olabilecek ya da yani en basiti işte ilişkideki beklentileriniz farklı olabilir. Mesela siz daha yüzeysel bir şey arıyorsunuzdur, o çok derin bir şey arıyordur ya da tam tersi. Ya da iki tarafın da beklentileri eşleşiyordur ama zamanlama yanlıştır. Yani şey var ya, doğru zaman, doğru yer, doğru koşullar. Bunların üçü olmadan ilişkinin yaşanması, yani gene bazı böyle özellikle Asya taraflarda mesela bu çok söylenen bir şey. Bu doğru olmuyor. Onlara göre yani geleneksel olarak bu çok yürümeyen bir şey gibi oluyor. Yani baktığımızda doğru yer, doğru zaman, doğru koşullar. Bunların sanki üçü de yok gibi burada arkadaşlar yani hani. Hepsi böyle yanlış zamanlarda, yanlış şekilde olmuş olabilir. Ama siz yine de böyle bir şeylerin olmasını istemişsiniz. Çünkü neden iyi şeyler, iyi şeylerin olması için bekleyelim ki diye düşünmüşsünüz. Karşı taraf da öyle düşünmüş. Hani için böyle hani içinde böyle bir şeyleri idare etmeye, yürütmeye çalıştığınızı görüyorum ama bambaşka insanlarsınız. Bunu fark etmeniz lazım. Hem bu şu demek yani hani o kişiyi değiştirmeye çalışmamanız lazım. O kişinin de sizi değiştirmeye çalışmaması lazım. Ve bu farklı kişiler olarak birbirinizi kabul ettiğinizde, değiştirmemeyi düşündüğünüzde çatışmaya devam ediyorsa o zaman demek ki farklılıklar sizi bir arada tutamıyor arkadaşlar. Yani hani bazen oluyor bambaşka insanlardır ama hani hiç kimse bir kimse yargılamıyordur. Hani onun öyle olması hoşuna gidiyordur ekstra. Ama hani şeyden bahsetmiyorum. Flört zamanı olur. Herkes birbirine işte en alakasız özelliklerini bile hoş karşılar. Sonra ne oluyor? Büyülü günler gittiğinde o zor koşullarda sen böyleydin falan gibi. En başta sizi böyle severek başladığı hareketleriniz sizden nefret ettiği hale dönüyor. Yani mesela sizin işte mesela dobralığınızı çok severek ilişkiye başlamış bir karakter ilişki biterken diyor ki sen her şeyi böyle söyleyen patavatsız bir insansın diyor mesela. Şimdi bu olabilir. Neden? Şimdi iyi gözlem yapmak lazım. Yani işte bizden her zaman memnun muydu, içine mi atmıştı? Siz de aynı şekilde. Her zaman memnun muydunuz, içinize mi atmıştınız? Farklılıklar belki sizi bir arada iyi bir bütün yapmadı. O yüzden Aziz kartı diyor ki bu aranızdaki farklılıklar var. Siz bunları şimdiye kadar kabullenememişsiniz yani. Şimdi bunlarla da yüzleşmek için çok fazla fırsat sunulmuş size. Siz demişsiniz ki işte sorun değil, bununla işte uğraşmayalım, başka konular var, işte havadan sudan konuşalım. E bir yerde patlamış yani. Her zaman böyle eğlenceyi, böyle coşku konuşamayız değil mi? Yani önemli hayatta sorumluluk almamız gereken şeyler vardır. Bunlar ne olmuş? Öğretici bir derse dönüşmüş yani. Evet. Şimdi gelecek kısmında e, Azize kartıyla bir sessizlik var. Akışta olma.
Kararsızlık, sessizlik, gizli kalan olaylar. Yani hani bir sessizlik enerjisi var, içe çekilme enerjisi var. Özellikle karşı taraf içine çekilebilir. Gizli saklı bazı durumlar oluşabilir kılıç yedilisi. Sizin bilmediğiniz, saklı kalan, iki taraf için de öyle. Yani iki tarafın da birbiriyle çok bir bağlantısı yok gibi sanki. Yani yan yana olsanız bile birbirinizden sakladığınız hayat hikayeleriniz olabilir, hislerinizi saklıyor olabilirsiniz. İki taraf da sorumluluk almak istemiyor olabilir ve bunu saklıyor olabilirsiniz. Yani sorumluluklar ağır geliyor. Bu bir yük gibi geliyor ve kişiler bunu birbirine söylemiyor olabilir. Söylememek için de iki taraf da birbirinden kaçıyor sanki. Değnek konusu, kimse sorumluluk almak istemiyor artık bu ilişkide arkadaşlar. Özellikle siz. Ama karşı taraf da istemiyor. Yani Azize kartı, kılıç yedilisi kartlarıyla gizli. Yani iki tarafta böyle bir şeyleri saklıyor. Hep böyle sır gibi saklanan olaylar, durumlar. Yani hani bir şeyleri anlatmıyor olabilirsiniz. Artık iletişim kurmuyor olabilirsiniz. Onun hakkındaki her şey gizem gibi kalmış olabilir böyle. Hani peki bu saklanan şey nedir? Şimdi burada gizli saklı kalan e, şeylere geldiğimde üç noktadan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın. Özlem, çaba, detaylandıracağım ve yıkım. Yani üç nokta var. Birincisi, siz onu özlediğinizi saklıyorsunuz ondan. Kupa altısı kart, kartıyla. O sizin onun için çabalamanız gerektiğini ve bu ilişkinin çok fazla emekten geçtiğini, hani onun çok uğraştığını, artık sizin ondan daha fazla uğraşması halinde belki o zaman hani ki bunun da olmayacağını bildiği için hani bunu saklıyor. Yani çok çaba gerektiğini ve sizin çok çabalamanız gerektiğini saklıyor. Yani artık dile vurmuyor, öyle söyleyeyim. Dile getirmiyor. Ve son olarak iki, iki tarafta kule kartıyla buradaki ilişkinin komple yıkıldığını, çoktan yıkıldığını, bittiğini saklıyor. Kendinden saklıyor bunu da iki taraf. Hem birbirinizi özlüyorsunuz, hem çok çaba gerektiriyor ve uğraşmışsınız da bayağı bir çaba, çaba emek de sarf edilmiş. Ama buna rağmen artık bir yıkımın geldiğini iki tarafta birbirine itiraf etmek istemiyor. Bu yüzden yüzleşmeyip kaçıyor olabilirsiniz. Bu karşılıklı bir şey. O da kaçıyor, siz de. Kimse bu sorumluluğu almak istemiyor. Hani biri gelsin desin ki sizin ilişkiniz bitti. Yani buradaki finish çizgisi, bitiş çizgisine geldiniz. Şuradan sonra hani herkes istediği yola gidebilir falan diye böyle hani. Hani üç hayırla eve, eve uğurluyoruz <laughs> falan.
Hani böyle bir e, bitiş çizgisi ya da adaya veda eden isim işte e, şu kişi falan diye böyle hani iki tarafta evine yollansın, birisi onun için karar versin istiyor. İki, iki tarafta bununla yüzleşmek istemediği için diğer tarafın karar vermesini istiyor. Kimse sorumluluk almak istemiyor. Artık çabalamak istemiyorsunuz. Bir yandan onu özlemek istemiyorsunuz. Bir yandan bittiğini zaten farkındasınız. Kabullenmek istemiyorsunuz. Saklı kalan, gizli kalan şeyler bunlar aslında hiç saklı kalan şeyler değil. İki taraf da birbiriyle yüzleşmek istemediği için bunu açıkça konuşmaktan kaçıyor olabilir. Gelecek kısmı böyle olacak arkadaşlar. Yani evet, biraz bir tık zorlu şeyler yani ama yani kule kartı, yıkım genellikle bir hediyedir ya. Hani çünkü o yıkım yaşandığında çok daha büyük hasarlardan, hani yıkım yaşanacak ki siz altında kalmayın yani. Evren o yüzden uyarır öncesinde. İşte bak şöyle olmuyor, böyle olmuyor. Sen daha iyi olabilecek şekilde kendi hayatına odaklan diye. Bu uyarılar olmadığında da bir ders olarak kalır hayatımızda. Evet, aşk hayatınız böyleydi arkadaşlar. Dilerim durumlar en yüksek hayrınıza olacak şekilde sonuçlanır. Bu durum sizi çok olgunlaştıracak gibi duruyor arkadaşlar. Bir de kariyer kısmına bakalım. Kariyerde sizi neler bekliyor acaba? Ha, arkadaşlar güzel. Şimdi kariyerde e, hayal kırıklığına uğradığınız, ay, düştük artık. Kupa beşlisi, hayal kırıklığına uğradığınız, belki böyle hani size hakkınızın teslim edilmediği durumlar varsa, mesela iş yerinde hakkınızı alamadınız. Yani ya da bir tazminat bekliyorsunuz, alamıyorsunuz. O para size verilmiyor. Hak ettiğiniz bir şeyi alamıyorsunuz bir türlü vesaire. Ya da yaptığınız bir iş yani bir türlü tutmuyor. Karşılığını alamadınız, onu harcadığınız yatırımın hani yatırım kadar bile kar elde edemediniz vesaire vesaire. Şimdi böyle durumlar varsa bir anda şansınızın döndüğünü görüyoruz kader çarkıyla. Çark komple dönüyor. Bu kader çarkı hep dönen bir şeydir. Mesela şey gibi bir şeyler alt üst olabilir. Mesela işte burada diyorsunuz ki işte şans işte hep böyle kötü benim için. Hiç şansım yaver gitmiyor. Her şey çok kötü diyorsunuz. Kader çarkı bir dönüyor. Sizi bir anda şans, bir yerden bir talih kuşu konuyor. Yani hak ettiğiniz şeylerin meyvesini alacağınızı göreceğiniz bir döneme gireceksiniz. Kupa dokuz diyor. Bakın ne kadar tatmin olmuş bu kişi. Keyfinde gayet mutlu.
Böyle hani ununu elemiş, eleğini asmış, artık hak ettiği şeylerin meyvesini aldığı, tatmin olduğu bir sürece doğru giriyorsunuz. Gir, e, öyle bir sürece doğru girdiğinizi görüyorum. Tılsım Şövalyesi uzun zaman içerisinde çok daha maddi olarak zenginleştiğiniz bir döneme gireceksiniz. Kaynaklarınızın genişlediğini göreceksiniz arkadaşlar. Kupa dokuzusu biraz daha rahatlayacağınızı, tatmin olacağınız haberler alacağınızı gösteriyor. Bir anda olacak ama daha böyle kadersel müdahale. Hani evrenin, e, yaratıcının size bir katkısı olacağını görüyorum bu konuda. Hani bir göklerden gelen bir el uzanacak size ve diyecek ki bak hani şöyle evladım bak bu konuda sana şöyle bir destek atıyoruz. Aksakallı bir dede gelecek ve diyecek ki sana işte şöyle bir destek falan. Yani hani bir anda şansınız dönecek gibi. Hani buradan dönmez dediğiniz şey varsa eğer kariyerde maddiyat, para falan bir anda dönecek arkadaşlar. O konuda onu düşünebilirsiniz. Evet, son olarak bir tane de tavsiye kart seçelim. Kariyerde böyleydi. Enerji kendi kartlarımızdan bir tane kart seçelim. Bakalım kartlarımız sizin için neler söylüyor olacak. Hakikat kartı gelmiş. Bu kart sanıyorum kariyer için geldi. Bu kartı çok seviyorum. Bu arada bunu ben de yaptım. İçindeki dediği şey bana da çıkmıştı kaç kere. Hakikat kartımız şöyle bir şey. Alttaki kilit galiba. Kilit. Hakikat. Evet. Hak ettiği, hak ettiklerinin meyvesini alacaksın. Evet. Sonunda dileğin gerçek oluyor. Evet. Şimdi e, bir tane ritüel söylüyor burada. Hayallerimi hak ediyorum çünkü onları ben yarattım ve bana geldiler. Bu cümleyi yirmi bir kere yirmi bir gün boyunca her gün diyor oku. Ardından bir bardak su iç. İçinde gül yaprakları da olursa ne ala demiş. Yani ben gül yaprakları olmadan yaptım. Ee, bazen su içtim, bazen unuttum falan. Yani ama genel olarak içmeye çalıştım. Önemli olan buradaki cümleyi söylemek. yirmi bir gün boyunca yirmi bir kere bu cümleyi söylüyorsunuz. Hayallerimi hak ediyorum çünkü onları ben yarattım ve bana geldi. Bu cümle çok kilit açan bir cümle arkadaşlar. Yani nedense çok iyi çalıştı bende. Yani denedim de, birkaç kere denedim hatta. Yani hani o yirmi bir kereyi, yirmi biri tamamladım zaten. Başka bir zaman yine denedim. Çok iyi işe yarıyor. Bunu kariyerde deneyebilirsiniz. Çünkü kupa dokuzu orada meyveler alacağınızı gösteriyor. Destekleyici çalışır. Evet kartı bu. Ee, yirmi bir kere yirmi bir gün boyunca bunu yapın. Ardından da bir bardak su için. Su hani hafızası vardır, mühürler. Ben içmeye çalıştım. Unuttuğumda da sıkıntı olmadı ama yine çalışmıştı yani. Hani yapsam demek ki daha ne kadar çalışacaktı yani. Bu cümleyi yirmi bir kere yirmi bir gün boyunca okuyorsunuz arkadaşlar. Bu. Hayallerimi hak ediyorum çünkü onları ben yarattım ve bana geldiler. Çok işe yarıyor. Nasıl bir cümle olduğunu deneyince anlayacaksınız. O kadar müthiş bir cümle, sihirli bir kelime gibi yani hani. Böyle sihirli büyü sözcükleri falan aramayın arkadaşlar. Böyle kilitleri açacak sözcük bu işte yani. Cümle daha doğrusu. Cümle gerçekten çok etkili. Bunu mutlaka yapın. Böyle hani şifalanmanızı sağlıyor. Gerçekten önünüzdeki engelleri kaldırıyor gibi oluyor yani. Evet. Mutlaka denemenizi öneririm. Yani tarot okuyucunuzun tavsiyesidir arkadaşlar. <laughs> Denedim, onayladım. Denemediğim şeyleri önermiyorum. Evet, ışık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.